Bu kısa adam aslında bir keskin nişancı. Ancak subaylar buna inanmaz ve ona bir tüfek verirler. Adam küçümser bir tavırla, "Yalnızca acemiler dürbüne ihtiyaç duyar," der. Sadece temel nişangahı kullanır. Bunun üzerine subay 500 metre uzağa bir teneke kutu yerleştirir. Bu mesafeden hiçbir şey net bir şekilde görülemez. Ama adam doğrudan tetiği çeker. Kutu getirilir ve hiç hasar almadığı görülür. Adam ise oldukça sakindir. Ormana koşar ve bir sincapla geri döner. Meğerse adam sincapın gözünü hedef almıştır. Subaylar bu duruma hayran kalır ve adamı dört kadın askerden oluşan bir nişancı timinin lideri olarak atarlar. Bu kısa ve çirkin adamı gören kadın askerler onun yeteneğinden şüphe duyarlar ve bir atış yarışması talep ederler. Kadınların nişancılıkları mükemmeldir. Her mermi 300 metre uzaklıktaki hedefi kusursuz vurur. Ancak adam onların yetersiz olduğunu düşünür ve bir dalın üzerine sürüklenen kutular bağlar. Kadın askerler sırayla ateş eder. Fakat bu sefer hiçbiri hedefi vuramaz. Ama ikna olmazlar ve bunu vurması imkansız derler. Bunun üzerine adam tüfeğini kaldırır ve ateş eder.